Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Bugün Kısık Ateş'te Filiz'le Makarna Akademisi serimizde yeni bir tarifimiz var. Bugün geleneksel bir İtalyan tarifi olan Penne alla Norma yapacağız. Malzemelerimiz çok basit, yine pratik. Bir ek patlıcanımız var, domates sosumuz var, sarımsak ve baharatlarla bir de tabii ki en önemli ürünlerden bir tanesi fesleğenimiz var. Zaten bildiğiniz gibi İtalyan mutfağında vazgeçilmez ürünler aslında hepsi de. Hemen yavaş yavaş başlıyorum yapmaya. Patlıcanları doğramakla başlayacağım. Güzel küp küp doğrayacağız patlıcanlarımızı öncelikli olarak. Yine çok büyük değil, çok küçük de değil, orta boy küp şeklinde diyebiliriz. Şu büyüklükte. Yine mümkün olduğunca tabii ki patlıcanın şeklinden dolayı %100 eşit olmayacak ama mümkün olduğunca eşit kesmeye çalışıyoruz. Her zamanki prensibimiz ürünlerimiz aynı anda pişsin diye. Patlıcanlarımızı güzel küp küp doğradık. Sarımsaklarımızı da hemen doğrayalım. Ve bu tarif tam böyle Sicilya yöresi tarifi olduğu için aromalar biraz daha güçlü. Sarımsak, fesleğen, işte kekik. O yüzden sarımsakları böyle büyük büyük yaptım ben de. Domates sosundan hemen bahsedeyim başlamadan önce. Hatırlarsanız daha önceki videolarda birçok farklı domates sos yaptık. Fırınlanmış domates sos yaptık, tavada domates sos yaptık. Hatta ilk videolarımızda temel sosların arasında klasik domates sos da yaptık. Bu da bunlardan bir tanesi. Hemen nasıl yaptığımı anlatayım, hatırlayacaksınız zaten. Tavada yaptım bu sosu. Biraz soğan ve sarımsağı kavurdum. Ondan sonra domatesleri ekledim. Yavaş yavaş pişirdim. Temel bir domates sos yaptık. Tabii ki içine baharatlar da kattım. Şimdi yavaş yavaş ocağımızı açıp patlıcanları kızartmakla başlayacağım işleme. Bunun için zeytinyağı, güzel sızma zeytinyağı kullanacağız. Ve derin yağda kızartma yapmıyoruz. Aslında soteleme ile kızartma arası bir şey yapıyoruz diyebilirim. Yağımız bu oranda ve bu reçetenin özelliğinde de bu zeytinyağı istiyoruz. Zaten bakın biraz sonra göreceksiniz. Önce patlıcanları tavada kızartacağım. Patlıcanları alacağım ama süzdürmeyeceğim. Yani havlu kağıdın üstüne almayacağım. Çünkü o zeytinyağını da yemeğimizin içinde istiyoruz. Daha sonra da aynı tavada sosumuza devam edeceğim. Böylelikle bütün lezzetler harika birbirine geçecek. Evet, yağımızın kızgınlığını kontrol ettiğim bir parça patlıcan atarak şimdi diğerlerini de atıyorum. Tavayı fazla doldurmuyoruz. Bu klasik, hiçbir zaman değişmez. Bakın çünkü tavaya çok ürün koyarsak ısı düşecek. O zaman istediğimiz sonucu elde edemeyeceğiz. O yüzden ona dikkat edelim. Hepsini aynı anda değil, parça parça kızartıyoruz. Evet, patlıcanlar güzel. Kızarana kadar bekliyoruz. Başladılar zaten kızarmaya gördüğünüz gibi. Ama her tarafı kızarsın istiyorum.
Evet arkadaşlar, patlıcanlar bakın güzel altın sarısı dediğimiz açık kahverengiye ulaştı. Şimdi bunu delikli bir kaşıkla dediğim gibi kağıdın üstüne değil direkt tabağa alıyorum. Ve bir sonraki patlıcanları da hemen tavaya ekliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci parti patlıcanlar da oldu. Onları da hemen alıyorum. Renkleri yine güzel oldu. Yağ yine dediğim gibi patlıcanları kızarttığımız yağ kullanıyoruz. Sarımsakları ekliyorum. Bol sarımsak. Yağımız kızgın olduğu için dikkat edelim. Çok da renk almasın sarımsaklar. Çok az renk alsın. Süper kokusu çıktı zaten bile. Bakın çok renk almadan domates sosunu ekliyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Hemen baharatları da ekliyorum. Bu sefer kuru kekik kullanıyoruz. Acı kullanıyoruz, acı biber. Biraz karabiber. Çok az tuz. Tuzunu en son kontrol edeceğiz yine. Evet, böyle birkaç dakika kaynatıyoruz sosumuzu. Sarımsak da iyice lezzetini sosa geçirdi. Ve patlıcanları geri ekliyoruz içine. Güzel patlıcanlı, sarımsaklı güzel bir domates sosumuz oldu. Artık altını da kapatıyorum. Şimdilik bunu kenarda bekleteceğim. Makarnalarınızı haşladıktan sonra servisimizi yapacağız zaten. Evet arkadaşlar, hemen makarnamızı da haşlayalım. Yine her zamanki gibi suyumuzu fokur fokur kaynattık. Bol miktarda tuzumu da ekliyorum. Ve filiz penne makarnayı da kaynayan suya atıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ve yine makarna paketinin üstündeki süre kadar pişireceğiz. Ben de makarna haşlanırken hemen fesleğenleri doğrayacağım. Evet, çok ince kesmedim fesleğenleri. Çok aşırı kalın da kesmedim. Ama böyle kendini belli etsin istiyorum. Çünkü bu tadı ve kokusunu gelsin istiyorum. Çok az zeytinyağı. Fesleğenin de tabii ölmesini istemiyorum. Narin biliyorsunuz, hemen kararıyor. O yüzden sakin, yavaş hareketlerle yapalım bunu. Bunu makarnaya karıştırmayacağım. Üstünde servis edeceğim. Dediğim gibi biraz daha hani geleneksel bir tarif. Evet, karışımımız da hazır. Evet arkadaşlar, makarnamızın pişme süresi doldu. Hemen süzdürüyorum.
Sos tavamızı ocağa koyup sosumuzu ısıtacağız. Bu arada makarnamız burada süzüldü. Ona yine her zaman çok çok az zeytinyağı koyacağım. Zaten sosumuz da yağlı olduğu için ama ben yine birazcık koydum. Evet, ısındı zaten. Makarnayı da soğumadan ekliyorum üstüne. Evet arkadaşlar, makarnamızla sosu da güzelce karıştırdık. Artık servis zamanı. Ocağın üstünden alıyorum. Fesleğenimizi de koyalım. Çok az da pul biber ve biraz da kekik. Evet, yemeğimiz hazır. Hemen üstünden geçiyoruz. Neler yaptık? Bugün Filiz Makarna Akademisi'nde geleneksel bir İtalyan tarifi olan Penne alla Norma yaptık. Patlıcanları kızarttık. Sonra aynı tavada sarımsakları kavurduk. Domates sosumuzu ekledik. Sarımsakla karıştırdık, pişirdik biraz. Daha sonra makarnamızı haşladık. Yine her zamanki tekniğimizde bol tuzlu kaynar suda süzdürdük. Daha sonra sosla ikisini birleştirdik. Baharatlarımızı da tabii ki eklemeyi unutmadık. Üstüne de bir sos yaptık ve fesleğenle beraber servis ettik. Sizlere de şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.